Seni çok seviyorum güzel kızım.
Maşallah.
Doğum günün kutlu olsun.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Soner şey Ali, Ali Kulaberoğlu'yla birlikteyiz. Ee, futbolun çok güzel. Golü kazandırdın. Kızının mesajının peşine gol geldi. Çok ciddi söylüyorum.
Eyvallah.
Tekrarında izlersin. Sen neler söylemek istersin?
Vallahi benim de ilk sezonum bu sene. Yani ilk sezon oynuyoruz. İyi mücadele ediyoruz, iyi oynuyoruz, iyi koşuyoruz. Abilerimize yardımcı oluyoruz. Kazanmak istiyoruz, kupayı Ardeşen'e getirmek istiyoruz. Devam.
Tamam.
Kızlarıma selam. Hangisi mesaj attı ona göre?
Ee, Erva attı galiba.
Erva mı attı? Üç tane kızım var.
Erva. <laughs>
<laughs> Öncelikle Erva'ya selam, sonra Azra ve Ele'ye de selam söylüyorum. Eşime de sevgiler buradan.
Allah bağışlasın.
O kupa Ardeşen'e gelecek.
Ardeşen'e selamlar diyoruz. Erlerle birlikteyiz.
Evet, teşekkür ediyorum. Öncelikle e, organizasyonu düzenleyen Kenan Başkanıma teşekkür ediyorum. Hakikaten güzel bir organizasyon oluyor. E, maça gelince Sinop e, takımını tebrik ediyorum. Gerçekten iki takımda da kendine yakışır. Centilmence bir maç yaptık. İyi geçti, güzel geçti. Çok e, çekişmeli geçti. Sanki bir amatör maç edasında bir e, futbol oynandı. Gerçekten iki takımı da tebrik ediyorum. Ayaklarına sağlık diliyorum. Vatan Kupası'nı Ardeşen'e götüreceğimize söz veriyorum.
Teşekkür ediyoruz. İnşallah diyoruz. Evet abim, isim soyisim.
Cabir Çakır.
Cabir abi, sen nasıl değerlendirirsin?
Ee, öncelikle ben de bu sene ilk defa katıldım. Hem takımın yöneticisiyim hem topçusuyum. Ama gelmeden küçük bir sakatlık yaşadık.
Maşallah. Geçmiş olsun.
Bu sene e, takıma sahada katkı sağlayamıyoruz ama e, kenarda destek oluyoruz.
Kenarda destek.
E, turnuva çok güzel. Gerçekten her şeyle e, çok anlamlı. E, keyif alıyoruz. Düzenleyen arkadaşlarımıza gerçekten teşekkür ediyoruz. E, tüm sahadaki maçları da izliyoruz. Oynayan arkadaşlarımız hep kırk yaş üstü.
Evet.
Gerçekten e, bu yaşta bu performansı göstermek kolay değil.
Tabii.
Herkese öncelikle tebrik ediyorum. Bundan sonra Vatan Kupası var. Vatan Kupası'nda da başarılı olmak için elimizden geleni yapıyoruz. Son sözü eşime. E, bugün doğum günü.
Maşallah.
E, gelmeden kendisini bıraktık. <laughs> E, arkamıza destek oldu sağ olsun. Çocuklarımıza da aynı şekilde. İki tane kızım var benim de. Onlara da çok selam söylüyorum. E, herkese başarılar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Biz de sizlere bundan sonraki maçlarda başarılar dilerken Ardeşen'e, Pazar'a, Rize'ye çok selamlar diliyoruz. Görüşmek dileğiyle tekrardan. Tüm Ardeşen Veteranlar ekibini ve Sinop takımını tebrik ediyoruz. Röportajlarımız bitti. Yarın inşallah yeniden canlı yayınlarla sizlerle birlikte olacağız. Hoşça kalın.